Vallahi işte çay söylemeye gittik 2 dakika işte. Dükkan hani boştu. Birden alıp şarjdan telefonu çıkarıp gitmiş. Yani buradan zaten kameralara baktığımız zaman 3 defa falan geçiyor. İçeriye bakıyor, hani kimse olup olmadığına bakıyor. Kimse yokken direkt hani şarjdaki telefonu alıp çıkarıp kaçıyor. Tahminen 1-1,5 civarı falan işte. Abi işte polisleri sabah çağırdık. Geldiler hani kameraları falan incelediler, baktılar. Zaten yüzü belliydi yapan kişinin. Yani bakalım şey yaparlar, yakalarlar yani. Telefon babamındı. Şarja takmıştı zaten. 2 dakika çay söylemeye gitmiş. Almışlar yani.